Elin üstümde, kokun aklımda, bedenim şimdi ateş altında, kolum omzunda ya da boynunda.
Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Eda Demirden. Bugün sizinle beraber ısınma yapacağız. Antrenman öncesi biliyorsunuz ısınma çok önemli. Bu sizin sakatlanmanızı önleyecektir. Şimdi ilk egzersizimizle başlıyoruz. İlk egzersizimizin adı Shoulder Press. Shoulder Press için dumbbelllarımın başlarını görmüş olduğunuz gibi kulak memelerime yaklaştırıyorum. Yukarıda birleştiriyorum. Dirseklerimden düz bir şekilde aşağı iniyorum. Bu arada omurgam dik bir şekilde duruyor bakın. Omurgam dik. Yukarıda pres yapıyorum ve indiriyorum. Bu şekilde 15 tekrar yapabilirsiniz. Bir sonraki egzersizimiz lateral raise olacak. Burada dumbbellları çıkarttığım yere kadar dikkat edin. Omuz hizama kadar çıkartıyorum. Dirseklerimden biraz kendimi kırıyorum. Bu şekilde yan omuzu ısıtıyorum arkadaşlar. Hemen önden gösteriyorum. Bu şekilde yan omuzlarımızı ısıtıyoruz. Evet, bir sonraki egzersizimizin adı da Arnold Press. Bunun için dumbbelllarımı, avuç içlerimi kendime yaklaştırıyorum. Dumbbelllarım bende, göğüslerimin üzerinde duruyor. Burada dumbbelllarımı çeviriyorum ve yukarıda presliyorum. Omuz hizamda çevirdikten sonra kendime yaklaştırıyorum. Bakın bu şekilde. Burada çeviriyorum, yukarıda presliyorum. Bu şekilde çeviriyorum, kendime yaklaştırıyorum. Bunu da 15 tekrar yapıyoruz. Hemen yandan gösteriyorum. Evet. Bu egzersizimizin adı da Arnold Press arkadaşlar. Bir sonraki egzersizimizin adı Front Raise. Sağ sol bir sayılır arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Bu bir. Gördüğünüz gibi çapraza doğru kaldırıyorum. Şu anda sol göğsümü işaret ediyorum, indiriyorum. Bu sağ göğsümü işaret ediyorum, indiriyorum. Dumbbell'ları çıkarttığım yere kadar dikkat edin lütfen. Yandan gösteriyorum. Bu şekilde sağ sol bir sayılıyor. Bu şekilde ön omuzu da ısıtmış oluyoruz arkadaşlar. Evet. Bir sonraki egzersizimizde sırtımızı ısıtacağız. Bunun için lateral raise'i bent over şekilde yapacağız arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. İleriye doğru eğiliyorum. Dumbbell'larımı yana açıyorum. Yine omuz hizasında kaldırıyorum.
Burada önemli olan şey omzunuzun hizasında olması. Daha fazla kaldırmanıza gerek yok. Bunu da yandan gösteriyorum. Bakın omurgam dik bir şekilde duruyor ve karşıya bakıyorum. Omurgamı zorlamıyorum. Bu da bu şekilde 15 tekrar yapılacak arkadaşlar. Evet, biraz yorulduk. Bir sonraki egzersizimize geçiyoruz arkadaşlar. Bunun için dumbbelllarımı göğsümde birleştiriyorum ve yanlara açıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi biraz göğüs ısıtmış oluyorum, biraz omuzlar ve tabii ki kollar da çalışıyor. Bunu da yandan gösteriyorum. Bakın dirseklerim oynamayacak. Dirseklerim ben de mümkün olduğunca karşıya bakıyorum. Arkadaşlar bu egzersizi yaparken aynı zamanda sırtımız da çalışıyor. Bakın gösteriyorum. Bu şekilde sırtımızı da bu şekilde ısıtıyoruz. Aynı zamanda sırt için bir egzersiz daha var. Bunun için bench sehpası kullanabilirsiniz. Bir tane bench sehpası olduğunu hayal edebilirsiniz ya da ayakta da bunu yapabilirsiniz. İleriye doğru bir bacağımı atıyorum. İleriye doğru eğiliyorum. Bu şekilde buradan dumbbell'ı çekiyorum arkadaşlar. Bakın 1, 2, karşıya bakıyorum. 3. Bu şekilde sırtımı ısıtıyorum. Sırtımı hissediyorum zaten şu an. Ve aynı şekilde diğer tarafı da bu şekilde tek tek presleyebilirsiniz. Gösterelim. Bu şekilde dumbbell row yapıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi single dumbbell row. Bu da yine ısınma egzersizimiz. Evet arkadaşlar, şimdi göğsü ısıtacağız. Göğsü nasıl ısıtacağız? Bunun için bir bench sehpası kullanabiliriz. Bench sehpasına dümdüz bir şekilde uzanabiliriz. Ben bir tane bench sehpası getiriyorum hemen. Evet arkadaşlar, bench sehpasına şu anda uzanıyorum. Dümdüz şekilde. Dumbbell'larımı alıyorum. Dumbbell'larımı dümdüz de tutabilirim. Çapraz da tutabilirim. Size kalmış. İndiriyorum aşağıya. Göğüs hizama kadar. Yukarıda presliyorum. Burada bel açısı oldukça önemli. Bakın biraz belimde boşluk var şu arkada. Bu boşluğu vermenizde sizin için fayda var arkadaşlar. Bu omurga sağlığı için oldukça önemli. Bu şekilde 15 tekrar göğüslerimi ısıtıyorum. Burada aynı zamanda fly da yapabilirsiniz bu şekilde. Doğru ağırlıkta çalışmanız oldukça önemli.
Evet arkadaşlar, fly'ımızı yapıyoruz. Şimdi son olarak kollarımız ve arka kolumuz kaldı. Isıtmadığımız bölgeler. Şimdi onu ısıtacağız. Biraz ileriye doğru oturuyorum. Burada dumbbell'larımı yukarıda birleştiriyorum. Biceps curl yapıyorum. Bakın aşağıya indirdim. Burada çeviriyorum. Yukarıda presliyorum. Omuz hizama kadar getirdim. Aşağıya indirdim ve burada presliyorum. Aşağı indirdim ve burada presliyorum. Devam ediyorum. Bu şekilde 15 tekrarda bicepslerimizi ısıtıyoruz. Şimdi kaldı tricepslerimiz. Bunun için tek dumbbell da kullanabilirsiniz. Çift dumbbell da kullanabilirsiniz. Size kalmış ama tek kullanmanız bizim için fayda sağlayacaktır denge açısından. Dumbbell'ı bakın bu şekilde parmaklarımın arasına geçiriyorum. Gösteriyorum. Baş parmaklarım aşağıda bu şekilde geçirdim. Arkaya koydum. Dirseklerimi kapattım. Ve yukarıda presliyorum. Bu şekilde de 15 tekrar yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu da yine arka kol için güzel bir egzersiz. Dumbbell Triceps Extension. Bu şekilde presliyorum. Yukarıda sıkıştırıyorum. Ve yavaş yavaş indiriyorum. Bakın acele etmiyorum. Yavaş hareket ediyorum. Yukarıda presledim. Aşağı yavaş yavaş indiriyorum. Yukarıda presledim. Aşağı yavaş yavaş indiriyorum. Dirseklerimi mümkün olduğunca oynatmamaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, <laughs> bugün hangi bölgelerimizi ısıttık? Göğüs bölgemizi ısıttık, arka omuzumuzu ısıttık, ön omuzumuzu ısıttık, yan omuzumuzu ısıttık, kollarımızı ısıttık, arka kolumuzu ısıttık. Aslında şu anda üst bölgemiz ısınmış durumda. Hepsinden birer set yapmış olmamıza rağmen. Arkadaşlar ama sizden ricam şu, bu egzersizleri 3 set olacak şekilde yapmanız. Her bir egzersizi 15 tekrar yaptıktan sonra hiç dinlenmeden bir sonraki egzersize geçmenizi istiyorum. Ve bunu bu şekilde 3 set yapmanızı rica ediyorum. Üst bölge antrenmanlarında bu şekilde hem ısınmış olacaksınız, hem antrenmanınızın yoğunluğunu daha fazla hissedeceksiniz, hem de kas gelişimi daha fazla olacak. Aynı zamanda sakatlanma ihtimaliniz çok daha düşük olacaktır. Evet arkadaşlar, umarım içeriğimi beğenmişsinizdir. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalı takip edin ve yorum yazın. Yorumlarınızı okuyorum. Ve aynı zamanda videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Sıcak, çok sıcak. Dokunursan alev alacak. Sevgin içimi dolduracak. Bugün olmazsa bir gün olacak. Seninle yüksek Fahrenheit. Bardak boş yine dolacak. Sessiz ol, biri duyacak. Bitti ama yine başlayacak. Sıcak, çok sıcak. Dokunursan alev alacak.